Su içmem lazım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Biraz protokol. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arka taraf, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O kadar heyecanlıyım ki sadece hoş geldiniz diyebiliyorum şu an. O yüzden tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yani heyecanlıyım lafını gerçekten mesela daha önce çok boş yere kullandığımı az önce fark ettim. Yani çünkü bu şu an burada hissettiğim şey heyecanlılık galiba buymuş. Ondan öncekiler biraz yalan dolanmış. O yüzden şöyle bir şey söylemek istiyorum hepinize. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Ya ciddi heyecanlıyım. Yalan yok. Dün gece de hiç uyuyamadım. Uyuyamadım evet. Hatta sonra şey yaptım. Baktım uyuyamıyorum. Hani annemle babamı arayayım dedim. Böyle bir gaz verirler, bir şey olur falan. Bir telkin alırım falan. Neredesin anne? Anne? Hani bakayım. İşte bu. Annemi babamı aradım. Buradalar kendileri şu anda. Anne dedim, koskoca Bostancı Gösteri Merkezi'ne çıkıyorum. Tek başıma çıkacağım. Bir ton şarkı söyleyeceğim. O kadar insan gelecek, izleyecek, dinleyecek. İnanılmaz heyecanlıyım dedim. Oğlum bak dedi, sana bir çift lafım var. Evet dedim. Hiç heyecanlanma dedi. Bu kadar. Başka hiçbir şey demedim. Gerçekten. Yani duyduğum en net telkindi. Sonra belki daha rahatlatıcı bir şey söyler diye babamı istedim telefona. Babam telefonu alır almaz annen haklı dedi. Vallahi dedi. <laughs> Gerçekten dedi. Heyecanlısın değil mi dedi baba. Evet heyecanlanmayacağım işte dedi. Heyecanlanmayacağım öyle dedi. İyi dedim. Tamam heyecanlanmayacağım o zaman. Şöyle bir derdim daha vardı. Ondan da bahsettim anneme. Dedim ki anne bir sıkıntım var, o yüzden de aslında biraz kopyayla çıktım sahneye. Hakikaten şarkı sözlerini unutuyorum. Özellikle de kendi yazdığım şarkıların sözlerini unutuyorum. Dedim ki anne ben ciddi unutuyorum. Ne yapacağım falan. Dedi ki rahat ol. Ben sana birazdan bir tane dua yazacağım, yollayacağım. Onu ezberle. Sahneye çıkmadan önce oku. Hiçbir sorun kalmayacak. İnşallah hiçbir şey unutmayacaksın dedi. Duayı yolladı. 7 sayfa.
Yemin ediyorum 7 sayfa dua. Yani mesela o duayı ezberleyebilmem için mesela bazı anılarımı falan silmem lazım. Mesela okuma bayramını ben dün sildim komple. Delet yani gitti. Yine de başaramadım. Ama bir tanesiniz. Vallahi. Ezberleseydim ben ne yapayım diyor. Ne güzel çocuğu yapmışsın. Bostancı'da sahneye çıkıyor. Gelmişsin. Oh maşallah izliyor filan. Vallahi hayat size güzel ha. Çileyi biz çekiyoruz burada sahnede. Kıymet Koç ve Abdül Koç teşekkür ederim. Alkışlıyorum. Beni onlar yaptılar. Vallahi. Yaptılar yani. Şimdi bugün ne tarih? 25 Mart 2018 değil mi? Yanlış değil. Tamam. Şimdi herkese bir konuya dikkatini çekmek istiyorum. Hayatımızda bir hayat yaşıyoruz. Ne kadar yaşayacağız belli değil. Şu an bu salondaki herkes hayatındaki 25 Mart 2018'i burada geçirmeye karar verdi değil mi? Hepinizi tek tek öpesim var ama öyle bir şey yapamıyorum. Çok kıymetlisiniz. Teşekkür ederim. Şunun farkına varalım. Herkesin elinde bir telefon çekin. Tamam ama şu WhatsApp'lar şunlar bunlar atın bir köşeye abi. 2 saat buradayız. Herkes hayatınızda bir daha asla 25 Mart 2018 olmayacak. Eğlenelim, coşalım. Burada olmayan herkes burada olmadığına pişman olsun. Değil mi? O zaman şarkı söylemeye devam edelim. Hoş geldiniz tekrar. Buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Bence herkes biliyor. Söylemeyenle konuşmam. Evet, telefonları kaldırın dedim ama ışıkları güzel oluyor dedi. Yakabilirsiniz. İsteyen yaksın. Hata bizde, her şeyi söylemişler, ne lazımsa şu sevdaya. Söz gümüşse, sükût altın demişler, el aç dua et Allah'a. Gurur aşkı korur sanırsın ama zaman sabredenin yanında olur. Bir gün hiç çalmazsa kapı, hep boşluksa yanın, çok yanar canın işte o an. Gözler mi dolar, diller mi susar, Özlediğim zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar. Her gecenin sabahına elbet her gidenin yeri dolar. Aman sakın. Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar? Özlediğim zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar. Her gecenin sabahına elbet her gidenin yeri dolar. Aman sakın küsme aşka. Hani duyayım. Ne lazımsa şu sevdaya, söz gümüşse el aç dua et Allah'a. Durur aşkı korur, sanırsın ama zaman sabredenin yanında olur. Bir gün hiç çalmazsa kapı, hep boşluksa yanım, çok yanar canım işte o an. Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi sızar? Özlediğim zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar. Her gecenin sabahına elbet her gidenin yeri dolar. Aman sakın! Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar? Özlediğim zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar. Her gecenin sabahına elbet her gidenin yeri dolar. Aman sakın küsme aşka.
Gidenin geri donar. Aman sakın küsme aşka. Teşekkür ederim. Ha, şimdi gördüm ben sizi. Teşekkür ederim. O taraf sizi vallahi az önce çok karanlık göremedim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Selamlar. Hoş geldin. Oğuzhan bandanası mı gerçekten o? Yemin et. Bir de kırmızılı siyahlı. Canımsınız, teşekkür ederim. Bana verin bir tane ondan. Ben de kendi bandanamı takmayayım. Saçma olur biraz. Şimdi bir dakika, yine unuttum. Ne olduğunu unuttum. Ne söyledik en son biz? O kadar değil canım. Tamam yani. Yok yok, o kadar gitmedim. Ha, şimdi bir tane slow şarkı söyleyeceğim. Şarkının da şöyle bir hikayesi var aslında. Hikayesinden bahsetmek isterim. Çok güzel hareketleri hatırlıyorsunuzdur. Onun böyle en popüler zamanıydı. Fakat programı bir yandan biz yazdığımız için konu bulmakta bir yerden sonra ciddi sıkıntı çektik. Yani böyle ünlü olduk ama tadını çıkaramıyoruz. Hala evdeyiz, yazıyoruz vesaire. Artık hiç tanımadığımız insanları böyle yolda şeyde bir hikaye arar sorar olduk. Abi başına ilginç bir şey geldi mi falan. Hikaye aradığımız bir dönem. Bir tane arkadaşımızın evine yemeğe gittik. İşte yenildi, içildi, muhabbet ediyor insanlar. Bir tane adam gördüm, hiç tanımıyorum. Şöminenin başında ağlıyor. Ben dedim ki bir gideyim sorayım, belki bir şey çıkar buradan falan. Abi ne oldu dedim. Ben dedi terk edildim. Üzgünüm dedi filan. Ondan sonra dedim ki tamam, skeç konusunu bulduk galiba falan. Ben detaylar sordukça adam hayatla, aşkla ilgili öyle tespitler yapmaya başladı ki olay skeçten gerçekten çıktı. Böyle ciddi ciddi bir yere girdi. Nedir abi dedim, ne oluyor falan. Dedi ki bu dünyadaki en büyük dolandırıcı kim biliyor musun dedim. Kim abi dedim. Aşk dedi. Her ilişkide mutluluğa doğru yola çıkıyorsun. Bu sefer doğru yoldayım diyorsun. Ve her yolun sonu mutlaka ayrılığa çıkıyor dedi. Yani her ilişkiye başladığında sen bitmez diye başlıyorsun. Ve fakat hepsi diğerleri gibi bitiyor. Ay, sonra adam baktı beni tanıdı. Bu halimin skecini yazmazsın inşallah dedi. Abi dedim skecini yazmam ama belki şarkısını denerim, olur mu dedim. Çok güzel şeyler söyledim. Sonra eve gittim. Şöyle bir şarkı çıktı. Ben de bu yolları gideyim geleceğim. Sendeki acıları çekmek için yine bir şey öğrendiysen eğer, Her aşk gibi bu da bir gün biter. Bir güne daha böyle başlama, pencereden bakıp hep boşlama. Donar ellerim, susar dillerim, utanmasam hala beklerim. Beni burada öpmüştün, ah yağmurlarda yürümüştün. Bana burada küsmüştün, ah Ağustos'ta üşümüştün. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok ki bildiğim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysen eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok ki bildiğim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysen eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Kimler biliyor? Bir güne daha pencereden bakıp hep boşlama. Donar ellerim, susar dillerim, utanmasam hala beklerim. Siz de! Yağmurlarda yürümüştün, bana burada küsmüştün. Ah, Ağustos'ta üşümüştün.
Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok ki bilirim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer, her aşk gibi bu da bir gün biter. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok ki bilirim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer, her aşk gibi. Sadece Bostancı'yı dinlemek istiyorum. Bir tane. Şimdi sırası da 3 tane. Bir şey öğrendiysem karşılığı her aşk gibi bu da bir gün biter. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok ki bilirim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer, her aşk gibi bu da bir gün biter. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Dur şunu alayım tekrar önüme de bunu takmam lazım çünkü gitar çalarken mikrofon tutamıyorum. Yapamıyorum. İyi miyiz? Keyifler yerinde mi? Teşekkür ederim. Tamam. Neye şey yapacağımı buldum. Hoş geldiniz tekrar. <laughs> Arada heyecanlandıkça araya şey yapacağım. Hoş geldiniz derim. Sene 2009 benim de Samsun Demir'le, Özlem Bora'yla tanışmama vesile olan şarkıdır. İlk defa sesimin profesyonel bir albüm kaydında olduğu şarkıdır. Samsun abi büyük teşekkür ederim. Azizan Hanım seviyoruz sizi. Sağ olun. Samsun Demir. Teşekkür ederim. Şöyle bir şarkıydı o da. Giden günlerim seni anladım, yana bakmadım. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeter son vermemişim hayatıma.
Tüm günlerim soldu, sana atmadım, taraf olmadım asla. Dize gelmeden düşlerim yalnızlığa. Gülmen de yeterli geri gelmem için hayata. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için hayatıma. Tüm günlerim soldu, sana atmadım, taraf olmadım asla. Dize gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli geri gelmem için hayata. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere satsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Bir tane söylesenize. Beni Sıra gelmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, bitiyorum ben. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum ben. Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım hala. Teşekkür ederim.